Merhaba arkadaşlar, ben Gamze Karta, bu da Öykü Karta. Bugün Öykü ile beraber parka geldik ve sizinle beraber eğlenceli bir günü vlog çekeceğiz. Hazır mısınız? Hadi o zaman hemen videomuza başlayalım. Çok heyecanlıyım.
Evet, hayır, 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 hayır. Ya, korkma. Hayır.
Öykü tamam, hadi gel, gel sen gel. Gel in, in. Baksana çok güzel oyuncaklar var. Önce hangisine gitmek istersin? Bence Barbie evine girelim. Bence Barbie evine girelim. Ben Barbie evine girmek istiyorum. Sen buna mı binmek istiyorsun? Ben sana o zaman karta para yükleyip geliyorum. Sen burada bekle, tamam mı? Hemen geliyorum. Ve karta parayı yükledim arkadaşlar. Hazır mısın?
Ata,
Atla. Keşke bunun böyle bir koruyacak, takacak bir şeyi, kemeri olsaymış. Evet, var mı? Değil, hayır. Bunu böyle tutacaksın ve ata dek tıkıdık tıkıdık yapacaksın. Öykü üç, iki, bir. Arkadaşlar başlıyor Öykü. Öykü atı çevirmen lazım Öykü. Ben bunu sevmedim.
Hiç sevmedim.
Ama çok güzel.
Sevdin mi? Tamam o zaman. Sen sevdiysen tamam. Zaten senin için geldik. Ama at yanlış yere gidiyor. Öykü çevir çevir. Bak bu atı biz kullanıyoruz şu an, biliyor musun? Yanlış yere gidiyor. Arkadaşlar çok güzel bir yere geldik. Ve arkadaşlar içeri giriyor. Öykü bu ne?
Aa,
Konuşan ağaç değil mi?
ama konuşmuyor.
Niye konuşmuyor bu ya?
Çünkü konuşmuyor.
Bir, bir kere gitmiştik, konuşmuştu. Tırtılın içinden geçmek ister misin? Bakalım kaç saniyede parkuru tamamlayacaksın Öykü. Çabuk çabuk çabuk. Ya bizi çeken birisi olsaydı ben de geçmek istiyordum. Sen de beni çeksene, ben de geçeyim.
Hayır.
Ben de istiyorum.
Büyüdün.
Ben büyüdüm mü? O zaman kayalım, koş. Kayalım.
Tak
Ben de binmem lazım buna.
Ama bebek gelmedi.
Ben anneyim diye binemem mi?
Hayır.
Bana ne, ben de biniyorum. Bana ne, bana ne, bana ne. Hayır, ben de biniyorum. Tamam, arkadaşınla bin, gel hadi. Gel sen otur, ben çekeyim. Öykü kaçtı. Düşeceksin şimdi. Eğlenceli mi?
Bay bay anne.
Güle güle. Seni seviyorum.
Karga karga gak dedi.
Dıgı dık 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 dıgı dık. Düşersin. Düşersin. Yapma. Bak ne var burada bak. O zaman bu, bu green benim, o yellow senin.
Hayır.
Düştün Öykü. Tanışır mısın arkadaşına? Tanışmak istiyor musun? Beraber zıplayalım mı Öykü? Ben de zıplamak istiyorum. Bence kayalım, hadi gelin. Bence kayalım, gel.
Evet, kayın. Gel, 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 gel. Bir, iki, üç.
Bir daha kay. Bence bir daha kayabilirsin. Öykü bence buradan çıkalım.
Hayır, buradan.
Hadi. Arkadaşın nereye gitti Öykü?
Arkadaş.
Geldi. Fıstık, senin adın ne?
Toprak.
Toprakmış arkadaşlar. Öykü kendine yine arkadaş buldu. Yine beni sattı. Ya Öykü niye hep arkadaş bulunca beni satıyorsun? Şu an yine bana kızıyor. Ben de kayacağım. Ben de kayacağım. Kayacağım.
Bebekler kayar.
Ben de kayacağım. Bu sefer ben de kayacağım.
Bebekler.
Ya kayar mısın? Ben de kayacağım. Hayır, oradan kaç arkadaşlar, sana çarpar. <gasps> Çok kötü şeyler oldu. Öykü ben kayıyorum. Beni bekle aşağıda. Hayır, oradan çık, ben kayacağım. Korkuyorum. Kayıyorum. Kaçın kaçın kaçın, ben geliyorum, kaçın.
Kayar. Aynısından var.
Öykü nerede?
Bu benim ağacım.
Ben de kaydım.
Hayır, buna bineyim.
Bence buradan tırmanın.
Hey! Ne çabuk buna bineyim. Buraya iki arkadaş biniyor. Merhaba.
Ben de kayacağım, bana ne? Ben de geleyim mi? Öykü. Birisi varken kayma bir daha.
Kaçma! Aha kafası yarıldı.
Barbie evinde Barbie kalmamış ya. Kendine bir tane kız arkadaş bul ve onunla Barbie oyna. Olur mu?
Ben de, ben de yıkıyorum.
Bence bir tane kız arkadaş bulup Barbie oynayalım.
Ben de şunu
Ya da bence bulma arkadaş, benimle oyna. Ben seni kıskanıyorum. Sen başkasını bulunca benimle ilgilenmiyorsun.
ben de hatırladım, hatırladım.
Ben de hatırladım biliyor musun? Bu düşen sandalyeleri, ocakları falan hep buraya dizmemiz gerekiyor bak.
Evet, hadi.
Bence öyle yapalım.
Hadi.
Hadi o zaman sen yap. Ben yapamam. Bir şey diyeyim mi sana? Bence bir tane Barbie al ve buradan kaydır.
Hayır.
Ama hiç Barbie yok evde. Barbie evinde Barbie yok Öykü.
Ya vurma. Vurma. Benim ama. Ya, ya bu bir.
Hayır hayır. Ay, Öykü o da oynasın. Gel beraber oynayın.
Hayır, bu buraya koyulmaz. Yoksa Koyunuz.
Ben gidiyorum. Öykü benimle ilgilenmediği için saklanacağım. Bakalım beni takacak mı? Kesin beni takmayacak. Arkadaşıyla olduğu için şu an yokluğumu fark etmedi bile bence. Of ya.
Ya kırma evimi.
Öykü ben gitmiştim. Sen benim yokluğumu fark etmedin bile. Bana gitme demedin. Seni artık sevmiyorum.
Evimi kırma.
Sevmiyorum artık seni.
Evimi kırma. Evimi ya. Ya bozma. Hayır.
Öykü gel, sepeti paylaşamıyorlar ya. Öykü gelir misin? Siniri görüyor musunuz? Normalde böyle yaramaz bir çocuk değil ama bir şey olunca böyle oluyor arkadaşlar. Ya ne güzel Barbie evi var. Barbie eviyle oynasana. Tamam tamam üzülme. Burası ne Öykü? Burası yemekhane. Hadi bize yemek yap.
Ama yemeğim yok.
Tabak yok değil mi? Hiç bırakmamışlar tabak. Gel başka yerlere bakalım. Gel bir.
Aa, bakın bu buraya dinleniyormuş. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Arkadaşlar diğer çocuktan bunu kaçırdı. Sana inanamıyorum. Gerçekten sen böyle bir bebek değildin normalde. O arkadaşının da niye aldın? Arkadaşlar çocuk orada ağlıyor, bunu aldı. Annesi kızacak senin yüzünden bize. Senin yüzünden annelerle kavga edeceğim. Niye başkalarının sepetini alıyorsun? Aa bak.
Ben
Bak sepet buldu, gördün mü? Çok güzel hem de.
Hayır, ben istemem. Ben Lino'ya.
Hem de Niloyalı. Hem de Niloyalı.
Lino'ya'yı. Ben Lino'ya'yı. Vermiyorum.
Hadi sepete oyuncakları doldurun beraber.
Ya. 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 Neden vermiyor?
Aşkım iki sepet de sen mi istiyorsun?
Aa.
Ama bu sepeti sana verdi zaten.
Niye vermiyor?
Vermez tabii, bir tanesini elinden aldın, onu da mı alacaksın?
Evet.
Olmaz. Tamam, sen şu anda marketçisin o zaman. Hadi git ve kendine bir sürü şey bul. Ama markette bir şey bırakmamışlar Öykü alacak. Hiçbir şey kalmamış. Baksana raflar bomboş. Gel bence. Hastane mi? Hadi yat, seni tedavi edeyim çabuk.
Hayır, şey çabaydı.
Tamam ben oturayım. Hadi ben hastayım, beni tedavi et. Çok hastayım bak, öksürüyorum. <coughs> Çok hastayım gerçekten, çabuk beni iyileştir.
Bir şeyim
Ya iyileştirecek bir şey koymamışlar. Burası nasıl hastane ya? Böyle hastane mi olur? Baksanıza arkadaşlar, burası hastane ve hastanede böyle şeyler var. O arkadaşla boşuna kavga etmişsin. Gördün mü? Bir tane daha bu sepetten varmış. Gördün mü?
Yok.
İki tane sepetin oldu.
İki tane bunu koyayım ben.
Hangisini istiyorsun? Bunu da diğer arkadaşa götür. Özür dilerim de. Al senin olsun de hadi. Diğer arkadaşa boşuna üzdün. Ya in ya, ben bineceğim.
Ha, bebek gelin işi.
Ben bineceğim, in. Hayır, benim için iner misin?
Bebek gelin.
Ya benim için diyorum, in ya, ben de bineceğim lütfen. Ne oldu? Beraber mi bindiniz? Bence çok güzel. Ya beraber sürebilirsin. Tamam tamam hadi gel. Gel sen gel. Gel in in gel. Gel yanıma. Gel. Tek mi süreceksin? Tamam. Sanırım Öykü erkeklerle anlaşamıyor arkadaşlar. Siz de fark etmişsinizdir, kız arkadaş istiyor. Bence kendine kız arkadaş bul bir tane. Sandalyeyi ne yapacaksın?
Buraya.
Oraya sandalyeyi koyamazsın, düşersin. Hayır, olmaz burada sandalye. Bakalım tek binebilecek misin? Seni bindirmeyeceğim. Hadi bin. Binersen alkış.
Aa,
Binebildin Öykü. Sen büyümüşsün. Öykü sen büyümüşsün.
ben de büyüyeyim.
Evet. Öykü ama üç yaşında değil mi Öykü? Bay bay. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay. Öykü. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Öykü zıpla zıpla zıpla. Bana ne, ben oynayacağım. Sen git ya.